Merhaba, ben Çankaya Üniversitesi Spor İşleri Müdür Yardımcısı Nİhat Doğualp. Spor merkezi olarak misyonumuz kampüs yaşamını zenginleştirmek, öğrencilerimize, akademik ve idari personelimize ömür boyu kullanabileceği sportif beceriler kazandırmaktır. Spor merkezimiz hafta içi sıfır dokuz yirmi bir, hafta sonu ise sıfır dokuz on yedi saatler arasında hizmet vermektedir. Spor merkezini kullanacak olanlar bir. Randevu almak zorundadır. iki. Geçerli bir kurum kimliği bulundurmak zorundadır. üç. Spor kıyafeti mutlak surette bulundurulmalıdır. Spor merkezimize öğrencilerimiz, idari ve akademik personelimiz ile birinci derece personel yakınları izne tabi olmak kaydıyla kullanabilmekte olup mezunlarımız mesai saatleri sonrası yani hafta içi on yedi yirmi bir, hafta sonu ise sıfır dokuz on yedi saatler arasında kullanabilirler. Salonumuzda kesinlikle hiçbir şekilde ücret talep edilemez. Tüm branşlar için gerekli olan malzeme spor merkezimiz tarafından kullanıcıya verilmektedir. Halı saha ve çok amaçlı salonlar ise rezervasyon yaptırmak suretiyle kullanılabilir. Spor merkezimiz dört bin metrekare kapalı alana sahip olup basketbol, voleybol, futbol, tenis, masa tenisi, squash, bilardo, boks, otuz dokuz istasyona oluşan fitness salonu ve üç adet stüdyo ile kullanıcılarına çok yönlü hizmet vermektedir. Spor İşleri Müdürlüğü olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı ile protokol imzalayan üniversitelerden olmamız sebebiyle Milli Sporcu Bursu vermekteyiz. Branşında milli olup federasyondan gerekli belgeleri getiren sporcularımıza kontenjan dahilinde üst yönetimin oluru ile okulumuzu temsil etmesi karşılığında yüzde yüz burs verilmektedir. Bunun dışında okulumuzu temsil ettiğimiz tüm branşlarda akademik yıl başlangıcında seçimler yapılmakta olup buradan da takımlarımıza yetenekli sporcu öğrencilerimizi kazandırmaktayız. Bunun yanı sıra tüm öğrencilerimize açık, herkesin rahatlıkla katılabileceği okul içi turnuvalarımız ile de kampüs yaşamını dediğimiz gibi zenginleştirmeye özen gösteriyoruz. Çankaya Üniversitesi aynı zamanda kadın basketbolunun söz sahibi profesyonel bir kulüptür. Dolayısıyla tüm öğrencilerimiz, akademik ve idari personelimiz bu kulübün doğal üyesi olduğundan Kadınlar Basketbol Ligi'nde yaptığı mücadelede takımımızın yanında olmak, o atmosferi yaşamak, takımımızı desteklemek bizler için ayrı bir keyiftir. Sizleri de aramızda görmek en büyük dileğimizdir. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.